Şimdi bereketli bir vakıf günü, vakıf binasına girdiğinizi hayal edin.
Kapıdan girince sağ odada bir halka yapılmakta. Öğrencilerin neşeli sesleri geliyor kulağınıza.
Sol odada ise hararetli bir toplantı devam etmekte.
Sağdan ikinci odada kim var kim yok diye bakıp bir selam verip yukarı çıkmaya niyetleniyorsunuz.
Tam çıkacakken Ayşe abla geliyor alt kattan, muhabbet ediyorsunuz.
Açsan yemek ye öyle çık. Aşağıda bir grup yemek yiyor. İstersen onlara katıl, istersen mutfak da müsait diyor.
Tokum abla, teşekkür ederim. Namazı kılıp programa katılacağım diyorsunuz.
Çatı katını hedefleyip basamakları tırmanırken üst kat sağ odada öğrencilerin burslarını aldıklarını görüyorsunuz.
Sol odadansa çocukların oyun sesleri geliyor. Koridorda koşan birkaçına laf atıp Cihan Nüma'ya çıkıyorsunuz.
Daha dün yapılan tefsir dersinin huzuru sinmiş sanki mekana.
Camlardan önce Cerrah Mehmet Paşa Camisi'ne, sonra Marmara'nın ufka uzayan mavisine bir göz atıp namaza duruyorsunuz.
Bu nimetleri nasip edene şükredip İbn-i Rüşd salonundaki programa iniyorsunuz.
Hele ki programa biraz daha vakit varsa tanıdık yüzler görüp selamla başlayan bir muhabbete dalıyorsunuz.
Hepimiz defalarca yaşadık bunları. Hep hayır umduk, hep hayır bulduk. Sözü daha da uzatmaya gerek yok aslında. Ev bizim evimiz. Yoruldu, yıprandı. Elden geçecek, dış cepheler ve pencereler yenilenecek. Bu büyük yükün altına elimizi uzatırken ev sahiplerine sesleniyoruz.
Şimdi Hayat Vakfımız için infak zamanı. Duyan duymayana duyursun, bilen bilmeyene bildirsin. Çok veren maldan, az veren candan diyerek, az söyleyip çok umarak bin gönüllümüzden biner lira istiyoruz.
Hayata katkın olsun. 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 Hayata katkın olsun.
Hayata katkın olsun.
Hayata katkın olsun. Hayata katkın olsun. Hayata katkın olsun. Hayata katkınız olsun.
Hayata katkın olsun.
Hayata katkın olsun.